Almış. Aa, zenginlerden hemen para istemeye gideyim. Zenginlerden hemen para istemeye gideyim. Tık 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 tık, kimse var mı?
Hoş geldiniz.
Bana para verir misin?
Tabii ki de, al bakalım.
Hadi ver, at bana.
Hayır, ne yapıyorsun? Fakirlerden uzak dur.
Hey oğlum, niye oraya konuşuyorsun?
Tamam. Tabii ki de uzak dur.
Ne istiyorsunuz benden?
Uzak dururum.
Kötü pis zengin.
Sen sakın abime vuramazsın.
Neden ama o kötü birisi.
Sensin kötü.
Ama o beni dövüyor. Öldürüyor beni.
Size vururum ha.
Lütfen vurma, tamam dur.
Ya kölemiz olursun ya da seni öldürürüz.
Öldürürüm.
Tamam, ne istiyorsunuz benden?
Bir şey yapma bize.
Başka? Ah, öleceğim, yapma.
Vurmayın. Ama da bizim kölemiz ol.
Bizim için.
Tamam, ne istiyorsun?
Bize elmas getir. Ama kendi evimizden değil. Senin evini tanıt bize.
Gelin evimi tanıtayım.
Yoksa indiririz tanıtmazsan.
Tamam, gelin. Bu kadar.
Hiçbir şey yapma.
Evet, ben fakirim. Benim hiç param yok.
Tamam, arkadaş olalım mı?
Oh, ama siz
Ama kölemizsin hala.
köle, siz benim kralımsın. Kralım olamazsınız. Güvenmiyorum ben size. Kış pis, pis zenginler sizi.
Pis mi dedin sen bize?
Üstünüz temiz ama içiniz pis.
Hadi saldırın.
Lütfen zengin dur, yapma. Hadi.
Yapacağım size.
Ya lütfen. Ben sizden daha iyiyim.
Şimdi görürsün kimsin.
Canım. Ben sokakta çok kavga ettim. Çekin önümden. Tamam tamam, çok az kalbim var. Lütfen bana bir şey yapmayın. Ne isterseniz yapacağım.
Bize pis demeyeceksin. Önce düşünecektiniz.
Ne istiyorsunuz?
Düşünemezsiniz.
Tamam. Ne istiyorsun benden? Söyle.
Bir daha bize pis demeyeceksin.
Başka?
Yoksa vururum böyle. Sen de
Ne istiyorsun?
ne istersin bizden?
Siz bana zarar vermeyin.
Ama siz de bana pis diyecek mi?
Demeyeceğim. Tamam, yapma, zarar verme.
Ama da kıyafetini çıkar.
Tamam, çıkartıyorum.
Tamam. Çıkar.
Çıkardım.
Tam çıkar. Altın da var.
Ama tamam.
Çıkarsana. Çıkarmıyor musun?
Tamam, çıkardım.
Tamam. Bir daha yapacak mısın bize?
Yapmayacağım. Lütfen öldürmeyin beni. Kaç kaç kaç.
Kaçıyor. Öldürmeyin diye kaçıyor. Kaldırın.
Aa, siz tamam. Hani sen iyi birisiydin. Lütfen bana zarar vermeyin.
Son sensin. Bir daha bizim eve gelme. Aa, bizim eve Girdi.
Kaç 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 kaç. Bu evi sizden daha iyi biliyorum. Ben yaptım zaten.
Abi. Aa, aa.
Bana vur.
Ay. Kaçamam.
Kaçıyor.
Aa burada.
Hayır. Kaç kaç kaç.
Aa burada.
Lütfen zenginler bana zarar vermeyin.
Abi yakala onu.
Yakalayacağım.
Yakala. Bize bir daha eve girmeyeceksin. Pis pis kokuyorsun zaten.
Sen... Tamam.
Vurmuyor.
Bu evi sizden daha iyi biliyorum.
Yağmur yağıyor.
Yok bence bir şey yağmıyor.
Nerede? Bizim evde mi?
Asla beni bulam.
Kapı gördüm. Pis mi yazıyor?
Hayır hayır. Yazmıyor.
Gördüm. Bizim evde.
Aa, pis fakir.
Abi, abi kapının önünde.
Geliyorum.
Aa, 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 bu dövme beni. Sen kimsin? Zuri, Zuri dövme. Zuri.
Bir şey diyeceğim. Siz...
Fakirim ama. Kaç. Kaç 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 kaç. Aa. Kaç kaç.
Ay ben burada biliyordum ki. Burada ya.
Tamam, ne istiyorsunuz benden? Yapmayın. Sizin köleniz olayım. Ne istersin?
Bir dakika dur.
Onur. Ne isterseniz Onur kralım.
Dur, dur, dur.
Önünüzde itaat ediyorum.
Dur, dur, dur.
Öldüm.
Şey bir de yapmadan düşünecektim.